Merhaba arkadaşlar. 21 Ağustos Pazar Saratoga 1. ve 2. altılı ganyan tahminim paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 7, 8, 3, 6, 1, 4. Birinci ayak 7, 8, 3, 6, 1, 4. İkinci ayak 4, 7, 1, 3, 2, 10. İkinci ayak 4, 7, 1, 3, 2, 10. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı 1, 3, 2, 4, 6, 5, 7. Üçüncü ayak 1, 3, 2, 4, 6, 5, 7. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 3 numara tekimiz. Birinci ayakta 3 tekimiz. İkinci ayak 4, 3, 2, 10, 8, 6, 1. İkinci ayak 4, 3, 2, 10, 8, 6, 1. Üçüncü ayak 5 numara tekimiz. Üçüncü ayakta 5 tekimiz. Dördüncü ayak 4, 3, 5, 1, 2, 9, 6. Dördüncü ayak 4, 3, 5, 1, 2, 9, 6. Beşinci ayak 3, 8, 1, 2, 4, 5. Beşinci ayak 3, 8, 1, 2, 4, 5. Son ayak 8, 2, 1, 6, 10, 7. Son ayak 8, 2, 1, 6, 10, 7. Saratoga tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.